Merhaba sevgili yükselen akrep burçları, 14 Mart 2025 tarihinde Başak Burcu'nda gerçekleşecek olan tam ay tutulmasının burcunuza olası etkileriyle ilgili astrolojik tahminlerim için hoş geldiniz. Tutulma 11. evinizde gerçekleşecek. Ana teması günümüze taşınmış, geçmişte tekrar tekrar yaşanan yıpratıcı konuların analiz edilerek hesaplarının yapılması, kapatılması, bunlarla ilgili kararlar alınması ve yeni bir düzen inşa edilmesi üzerine olacak. Hayata kalıcı değerler bırakmanızla ilgili alanınızdır burası. Gelecek planlarınızı gerçekleştirmek için yaptığınız her türlü eyleminize dair geçmişten günümüze neleri getirdiniz, bu eylemlerinizden nasıl sonuçlar aldınız, almaktasınız veya alamadığınız halde ona tutunmaya devam ediyor musunuz? Arkadaşlarınız sosyal çevrenizde çözüme muhtaç olmasıyla ilgili görmek istemediğiniz, belki bağımlılık geliştirmiş olabileceğiniz ilişkilerin hayatınıza ne getirdiği veya hayatınızdan ne götürdüğü ile ilgili sorgulama zamanı gelmiş olabilir mi? Bu şekildeki soruları dahil olduğunuz gruplar, topluluklar, parçası olduğunuz bir sistem, organizasyonlar, sosyalleştiğiniz diğer alanlarla ilgili de çoğaltabiliriz. Bu hayat alanınızda gerçekleşen tutulma size bu başlıklarda bir düzen ve değişim gerekliliğinden bahsediyor. Zaten önceliği düzenlemek olan bir burçtan, Başak Burcu'ndan bahsediyoruz. Parçaları ayırmak, kategorize etmek, hataları düzeltme odaklı yaklaşımdır. Belli bir düzen isteği, detaycılık, kararlar, analiz etmek, hızla değişim, yüksek koordinasyon, tekrarlar Başak Burcu'nun doğasını anlatan özelliklerden bazıları. Tutulmayı da zaten kendi yöneticisi olan Merkür stationary olarak yönetiyor ve retro exil Venüs ile kavuşumda, tutulma alanında Ay Güney Ay düğümüne, Antisya kavuşumda bu yerleşimler de revize etmeyi, geçmiş temaları, tekrarları, eksiklikleri, eski gündemleri sembolize ediyor. Dolayısıyla değişimle ilgili konuyu, tekrarları destekliyor. Dolayısıyla sosyal alanınızda, arkadaşlık ilişkilerinizde, kariyer gelirlerinizle alakalı dahil olduğunuz bir oluşumdaki bağlantılarınız üzerinden geçmiş konular tekrar gündeminize gelecektir. Buradaki ilişkilerin, bağlantılarınızın aslında bir süredir hayatınıza katkı sağlamaktan uzak oluşunu fark etmiş olabilirsiniz. Bu ilişkileri alışkanlıkla veya başka mecburiyetler sebebiyle devam ettiriyor olabilirsiniz. Uzman olduğunuz bir konuda hak edişinizi alamıyor da olabilirsiniz. Tüm bunları sineye çekmiş hakkınızın yenilmesine sessiz kalmış olabilirsiniz. Önümüzdeki 6 aylık süreçte Aslında tutulmalar birbirlerine bağlanarak 1-1,5 yılı kapsayacaklar. Bu konularda hesaplaşmalar, yüzleşmeler yapabilir, çevrenizi sadeleştirebilirsiniz. Ay tutulmaları tamamlanmaları sembolize eden çok güçlü dolunaylardır aslında. Siz de bu alanda devam ettirdiğiniz mevcut tutumunuzu bırakmakta ayak dirediğiniz bir durumu, kişiyi, yani bırakamadığınız bir kişiyi, oluşumu, artık bırakma zamanının geldiğine dair şartların değişimini veya bunları zorunda kalarak deneyimlemek durumunda kalabilirsiniz. Tutulmanın diğer ayağı olan aşk ilişkileriniz, flörtler, çocuklar, hobileriniz, spekülatif yatırımlar gibi gündemlerinizde belirsizlikler hakim olabilir. Sorumluluklardan kaçmak, düzen kurmakta zorlanmak, zamanı iyi yönetememek gibi engellerle karşılaşabilirsiniz. Çünkü bu alanda Satürn yanık pozisyonda. Burada yapmanız gereken bu engellerle karşılaştığınızda vazgeçmemek olmalıdır. Sorunu belki zamana bırakarak gözlem yapmayı seçebilir. Daha sonra aksiyon alabilirsiniz. Zaten bu alanın balık burcu oluşu akışa bırakacağınız, zorlayarak bir şey elde edemeyeceğiniz bir alan olduğunu anlatıyor. Bir konu ile ilgili çoklu bilinmezlikle karşılaşmanız da doğal bu sebeple. Pes etmeyin ama gözlem yaparak hareket edin diyor size bu yerleşimler. Yeni aşk ve flörtlerde başta keyifli ve mutlu hissetseniz de sonrasında hayal kırıklığına uğrama riskini de göz ardı etmeyin sevgili akrepler. Tutulma yöneticisi Merkür, iş ortamınız, günlük rutinleriniz, beslenme, spor, kullandığınız ilaçlar, iş arkadaşlarınız, evcil dostlarınızla ilgili geçmişten konular getirebilir. Bu alandaki işlerinizi duraksatabilir, ilişkilerde anlaşmazlıklar, uyumsuzluklar gün yüzüne çıkabilir. Stresi gerektiği gibi yönetemezseniz de, yani yönetemezseniz de sağlık sorunlarıyla karşılaşmaya açık olabilirsiniz. Bağımlılık geliştirmiş olabileceğiniz bir iş olur, bir iş arkadaşınız olur. Sağlığınızı bozmaya yönelik herhangi bir yanlış, eksik beslenme düzeni olur. Gereğinden fazla sorumluluk üstlenme zorunluluğu hissedip her işi üzerinize alabiliyor olabilirsiniz. Yani alıyorsunuzdur. Konu her neyse size getirisinin olup olmadığını sorgulamanızı getirecek. Aslında kendinizden beklemediğiniz bir şekilde. Diğer yandan Merkür kendi kazandığınız paralar haricinde eşiniz ve ailenizden elde ettiğiniz finansal kaynaklar alanınızdaki Egze Jüpiter'i düzenliyor. Nafaka, miras, kredi, vergi, sigorta gibi konularda lehinize fırsatlar elde edebilirsiniz. Eşten gelecek nafaka veya mevcut gelirinde değişiklik olması, aileden miras gibi hanenize para girişleri olasılığından bahsedebiliriz. Tutulma size hediyeleriyle gelsin diliyorum. Başka yorumlarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.